Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün çocukluğumda anneannemden dinlediğim bir tahta çanak hikayesini seslendirmek istiyorum. Çok anlamlı gelmişti bana. Zira anneannem de epey yaşlıydı ve çocuklarıyla, oğullarıyla birlikte yaşıyordu. Tabii böyle bir şeyi yaşamadı dersem yalan olur. Böyle bir şey yaşamadı ama farklı bir şey yaşadı. Her neyse, konumuza dönelim. Tahta çanak hikayesini seslendirmeye başlıyorum. Bilge Dede iyice yaşlanmıştı. Gözleri görmüyor, kulakları iyi işitmiyordu. Yemeğini bile yemekte zorlanıyordu. Üstüne başına döküyor, sofrayı kirletiyordu. Bu yüzden gelini ve oğlu Bilge Dede'ye kızıyorlardı, iyi davranmıyorlardı. Evde onu tek seven küçük torunu Selim'di. Selim dedesine acıyor, babasıyla annesinin davranışlarına çok kızıyordu. Bir akşam yemek yiyeceklerdi. Dede ekmeğe uzanayım derken kolu tabağına takıldı ve tabağını yere düşürdü. Örtüler kirlendi, tabak kırıldı, gelini kızdı, bağırdı. Bilge dede odasına çekildi. Karnı çok açtı ama yiyecek hali kalmamıştı. Ağlıyordu. Allah'a yalvarmaya başladı. Allah'ım, canımı al da kurtulayım. Oğluma ve gelinime daha fazla yük olmak istemiyorum. Ertesi gün Selim'in babası eve elinde tahta çanak ve kaşıklarla geldi. Bilge dedeyi evin bahçesindeki kulübeye taşıdılar. Artık burada kalacak, yemeklerini de burada bu tahta çanak ve kaşıklarla yiyecekti. Selim buna çok üzüldü. Neden böyle yapıyorlardı ki? Bir gün gelecek onlar da yaşlanacaklardı. Onların da eli ayağı tutmaz olacaktı. Bunu annesine babasına nasıl anlatmalıydı? Yağmurlu bir gündü. Selim'in anne babası evdeydi. İşe gitmemişlerdi. Selim birkaç tahta parçası getirdi. Bir bıçakla onları kesmeye, oymaya başladı. Bir yandan da annesine babasına bakıyordu. Annesi ve babası merak ettiler. Selim bu tahtalarla ne yapıyordu? Annesi sordu. Bu tahtalarla ne yapıyorsun Selim? Tahta çanaklar yapıyorum. Tahta çanakları ne yapacaksın? Sizin için. Bizim için mi? Evet, sizin için.
İkisinin de yüzü kıpkırmızı oldu. Söyleyecek tek kelime bulamadılar. Yaptıklarından pişman oldular. Bilge Dede'nin yanına varıp ondan özür dilediler. Bilge Dede'yi tekrar yanlarına alarak onu bağırlarına bastılar ve bir arada mutlu mesut yaşadılar. Hikaye güzel bitiyor. Selim'in bıçakla ve tahtalarla oyarken ne yaptığını soran ailesi sizin için dedikten sonra başka bir açıklamaya gerek kalmadan yüzleri kızaran cinsten insanlar. Yani derinlemesine bunun anlamını fark edebilecek insanlar. Şimdilerde herkes öyle mi? Sanmıyorum. Yüzünün dahi kızarmayacağı ve hatta ne yapıyorsun, oyun mu oynuyorsun onlarla diye sorup geçiştirecek kadar umursamaz tavırda olan insanlar. Umarım bu durumda olan her evde bir Selim vardır. Efendim, dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.